Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olun. Şarkı çok güzel bir şarkı. Bu arada buradaki oyuncaklarımızı yollayabiliriz size. En sevdiğiniz oyuncaklardan bir tanesini. Elimde de Şakir var şu an. Şakir şu an konuşacak. Hadi ben çekildim.
Merhaba, ben Şakir. Ben Şakir'im. Ben her şeyi yaparım. Ben bombastikiyim. Kendisi pek konuşmayı bilmiyor. Siz onu dinlemeyin. Hadi oyuncaklarımızla oynamaya başlayalım. Niye çarpıyorsun? Niye? Bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun? Çünkü bilmiyorum. Niye bilmiyorsun işte? Bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun?
Bilmiyorum. Niye bilmiyorsun? Bilmiyorum.
Hadi git sen. Sen kime vuruyorsun? Bukşin. Güle güle.